Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Ee, şu an akşam yedi buçuk. Sobamı yaktım arkadaşlar. Çocukların canı puding istiyormuş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi pudingimi yaptım. Tencereme e, bir kilo süt aldım arkadaşlar. Bir buçuk pakette şey döktüm. Puding. Güzelce kıvamı geldi. Görüyorsunuz kıvamı oldu. Ey! Dur bir Melisa. Ey Medine!
Ayhan o değil.
Ha. Pudingim oldu arkadaşlar. Şöyle. Bunları kaselerime alayım. Üzerine de fındık, fıstık, ceviz katacağım. Melisa dışarıda ceviz vardı. Onu bir getir bana. Altını şöyle kapatayım arkadaşlar da. Şöyle bir avuç kadar arkadaşlar iki üç tane ceviz kırdım. Biraz da fındık. Kaselerimi şöyle aldım ben canlar. Kaselerimin içine de bisküvi kırdım. Melisa yakından çek biraz. Bunu şimdi dolaba kaldıracağım ben. Güzelce donsun. Ayhan'a zaten banyo yaptırdım be arkadaşlar. O da içeride sobanın dibinde oturuyor. <clears throat>
Var mı orada? Ben boyayayım orayı, var mı? Otur otur yetiştim.
İçeride mi?
Şöyle üzerinde cevizimle fındığımı katayım canlar. Dolabımıza alalım.
Her gün oralarda geziyor. İsmail'le Malatya'ya gidiyor. Ne geziyorum buralarda? Gezsin Bilmeyen değil valla. Hurmaları yok falan. Yazın geliyor götürmem. Çamur alan bir gün.
Yo açma. <coughs> Evet sevgili takipçilerim. Günaydınlar herkese, hayırlı sabahlar canlar. Biz uyandık. Ee, şu an saat yedi buçuk sekize doğru geliyor. Medine'm şöyle omlet yapıyor. Nasıl güzel oldu omlet de vallahi. Şöyle kısık ateşte güzelce bir omlet yaptı. Ben omlet yemem dedim. Ee, bize de şöyle Ayhan Paşa'yla yumurta kaynattı arkadaşlar. <clears throat> Peynir, zeytin koydu. Kahvaltı yapalım, Aksaray'a gideceğiz canlar. <clears throat> Her zaman hastalığı şey getirirdi, Melisa getirirdi. Bu kez Ayhan getirdi arkadaşlar, eve dağıttı Ayhan Azat.
Benim de boğazım ağrıyor.
Melisa da e, aynı. Bir görseniz acayip istival ediyor vallahi. Benim de boğazım gıcıklanıyor bir taraftan. Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar da videomuzu ondan sonra devam ederiz. Evet sevgili takipçilerim, tekrardan merhaba canlar. Biz Aksaray'a geldik. Şöyle nişan elbiselerine bakıyor. Şu yeşil miydi?
Şu, şu. Bir tane daha vardı, o hangisiydi?
Ha he.
Maviydi o da herhalde.
O da lacivert bir şeydi. Ha şu. Kızın en çok beğendiği buydu.
Evet. Kırmızıydı.
Şuydu. Hangisini giyeceksin?
Kırmızı mı lacivert mi? Kırmızı.
Kırmızı mı?
Kırmızıyı bir denesin bir daha.
Kırmızı çok yakıştı.
Moda gelinlik var ya orada. Başka moda gelinlik.
O zaten çok ağırdı kız. Çok taşlıydı ya. Benim şuradaki bak e, elbisenin şeysi siyah ama simleri yeşil.
Yani teşekkür ederim.
<clears throat> Bak Gül gel hele şunlara bakalım bir.
Bak o da güzelmiş ama. Bunlar çok sönük, sönük yani.
Hı hı.
Aha benimki burada. <laughs>
Sen bunu mu giydiydin? He.
Valla.
Hı.
Ama içinde şey vardı da bu yani benimki.
Bak gel hele. Medine geçen şuna baktı. Benim de bu hoşuma gittiydi geçen.
<laughs> Ay. Saçı da açık.
He.
Bir de bunu denesin.
Denedi onu zaten de çok güzel oldu da.
Bir daha denesin. İçinde şeysi vardı da.
Sultan, sen de mi burada mı hacıyorsun?
Aşağıdan.
Kiralayacağım.
Dur kız, yukarıya çekmiyorum. Bunu ben mi beğenmediydim?
He.
Ya.
Başka bir modele de mi baksak ki?
Sen yeşil dedin ısrarla ama bu çok yakıştı.
Dur bir önce buna bakalım da.
Kız da bunu beğendiydi. Şurası çapraz gözükür. Kırmızı ne yapacağım biliyor musun? Giyerken şöyle ayıracağım. Bir de bant yapacağım. Anladın mı? Göğüs bantları var ya. Enteresan bir tane şuradan şuraya, şunu da şuraya altlara. Duvarla beraber.
Yok ki.
O daha iyi oldu.
Şu olur ya herhalde.
Şu. Nişan.
Neymiş?
Önde. Şu kim?
Hangisi? Medine'nin eltisi.
Hmm, ben de. Musa de de hadi çekelim.
Prova yap. <laughs>
İlk biz görelim.
Mağdur olma. Ben paketleyi bunu
Değişiğini dene bence.
Çok sade.
Boy, şunun boyu getiriyor.
Hı.
Onlar çok getiriyor.
Getiriyor. Bu sade Leyla.
Ablam bugün götürürüz çünkü pazar günü geç açarız biz.
Bu sıfır sıfır sıfır.
Mağdur olmayın, tamam mı? Dün şey,
Şimdi de üç giydiklerimi bir araya toplarız, ona göre
ben getireyim de paketleyelim.
Tamam.
seçerim.
Benim favorim ikinci.
Fiyatını sen
Leyla'cığım sana iyi prova yapmalar. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi gelin. Elbiseyi seçtik, beğendik canlar. Ee, kuaförle de konuştuk. iki bin T L kapora verdik.
Aa, şu gelin de çok güzel.
<clears throat> Hangisi?
Anne şu şu gel. Nasıl güzel. Hele şu Medine bak hele köşedeki. Nasıl güzel şu yapraklar.
Ha, vallahi bu da güzelmiş.
Ama şiitmiş bu.
Teyze.
Şuna bak.
Ne yazıyor Sultan orada?
Kiralanmış.
Hı.
Yok lan güzel. Teyze.
Çok sade.
Hmm. Sade. Biz sade seviyorum. Haydi gidelim.
İyi canım sade seviyor aldı.
Bu kadar prova yeter. Lütfen çıkın.
Canlar var.
Hı.
Taşlı tuşlu.
Keşke bir de Mustafa.
Bu da abartılısız.
Anne. Keşke bir de Mustafa ya benim güzel.
Hangisi?
Şu. Teyze şu.
Bak o da güzelmiş vallahi.
Hmm. Medine bu şu tarz deseni de var. Şuralara kaldı bunlar zaten.
Mede şu.
Onlar zaten kapatır.
Sen bak ablam, ben şurada arka ikinizi değiştireceğim.
Mustafa ona bakayım. Şu Mustafa'daki anne tamam şu. Bu güzel değil mi?
Bakayım.
Kızlar siz de şu tarafı beğenin.
Sen de ben alacağım bu işleri.
Burası Aksaray'ın kapalı çarşısı canlar. Kapalı çarşıya girdik. Sarafa uğradık.
Tamam mı?
Hadi gelin.
Nereden alacağım şimdi? Burası bana dolu. Ha, benim acıdı. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Şalvar topları ne kadar abi?
Bak şuraya komple bak şuradan. Şuradan şöylece komple göster bak şuradan.
He.
Bak şuradan şöylece göster. Şöyle komple göster.
Anne, şu nasıl güzelmiş bak.
Ey. O ne?
Şu demedik.
He.
Bana aldı, ben de, bana da dik.
Yok o, o nasıl şalvar? Evet sevgili takipçilerim, tekrardan merhaba canlar. Arkadaşlar biz eve geldik. İnanın e, şu an saat beş buçuğa doğru geliyor. Evimin işi gücü daha hep duruyor. Şöyle üzerime bir çıkartayım. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yoruldum, bir yoruldum arkadaşlar. İnanın vallahi ayaklarımın altından çıngı çıkıyor. Sabahleyin gittik arkadaşlar, saat e, dokuz buçuk muydu, on muydu tam olarak bilmiyorum. İlk önce şeyle konuştuk, kuaförle konuştuk. E, iki bin T L kapora parası verdik. Hmm, Pazar günü saat sekizde buradan çıkacaklar. E, on birde falan da e, dış çekime gidecekler canlar. Oradan e, Saraf'a geçtik. Ondan sonra oradan organizasyoncuya geçtik. Oradan e, elbise almaya geçtik derken bu saate kaldık. Elbisesini de aldık geldik arkadaşlar. Elbisesini göstermek istemiyorum. E, herkese sürpriz olsun istiyorum. Orada e, birkaç tane elbise denedi. En çok içine sinen buydu. Bunu da aldık geldik canlar. Biraz e, kolları dar geldi Medine'ye. Medine'nin kolları biraz uzun ya, elbise de dar geldi. Orada açtırdık, yaptırdık. Çıktık geldik canlar. Baba ne aldık? Şöyle sizlere göstereyim. Şurayı hiç açmayın. Şu neymiş? Burada bir poşet e, şöyle şunlardan var arkadaşlar. Bunların adını da getiremedim. Bundan aldık. Ondan sonracığıma şöyle bir e, gül aldık. İki paket. Şöyle bir inci aldık arkadaşlar. E, Pazar günü nişan töreninde şuraya e, damadın yüzüğünü takacaklar. Şuraya da gelinin yüzüğünü takacaklar. Şöyle kestiler mi e, inciler döküleceğimiş. Bu da yeni çıkmış herhalde. İnciler döküleceğimiş yere. Bu da böyle bir şey canlar. Burada gelin tancı var.
Şu neymiş? Şurada gelin çiçeği var. Sizlere şöyle gelin çiçeğini göstereyim. Bu da gelin çiçeği arkadaşlar. Bunu vallahi hiç çıkarmayın. Dokuluyor. Şöyle tekrardan koyayım. Oradan geldim hemen zobayı yaktım arkadaşlar. İnanın vallahi öğlenden sonra var ya hava acayip bozuyor. Biraz sonra burayı süpüreyim ben de. Şu neymiş? Bizim burada e, mod şey arkadaşlar adetmiş, moda diyorum. Adetmiş e, gelinin teyzelerine, ondan sonra gelinin kardeşine, bacısına bir şeyler alınırmış. Bizim köyde adet, bizim köy, köyün adeti de şey ki ben hepsini aynı şey aldım, desen aldım. Şurada şöyle bir desen. Ama şu değişik. Bu da böyle canlar. Şu da aynı şöyle. Aynı tunik gibi bir şey. Biraz kalın aldım. Biliyorsunuz havalar soğudu. beş altı tane Medine'ye çorap aldım geri tekrardan. Medine'ye yine şöyle bir şey aldım. Akşam yatarken giysin diye altlı üstlü. Melisa'ya şöyle bir eşofman aldım. Eşofman tipi. Vallahi inşallah beğenir arkadaşlar. Melisa'ya kaç şey gez, gezdik. Bir tane bir şey bulamadım. En son bunu buldum. İyice ayaklarımın altı ağrıdı. Yeter artık dedim. İster giysin <laughs> ister giymesin dedim. Bunu aldım Melisa'ya. İnşallah beğenir. Şuradaki neymiş? Ayhan'a zaten yine şöyle bir takım aldım. Ayhan Paşa'ya. Görüyorsunuz. Kolsuz. Şurada ceketiymiş.
Bu da pantolonu. Bu Ayhan'a olur mu olmaz mı bilmiyorum. Olmazsa artık terziye götürürük. Şey yaptırırım, kestiririm. Şu neymiş? Ha. Ayhan'a yine şöyle sonradan ben kazak aldım arkadaşlar. Havalar soğudu iyice. Sıcacık giysin diye. Yine şöyle bir kazak aldım Ayhan'a. Bu da Ayhan'ın. Bir de şöyle pantolonun altından eşofman gibi giysin diye. Şunu aldım Ayhan'a. Bugün inanın arkadaşlar vallahi yoruk yoruk yoruldum. Bunları bir makineye atayım arkadaşlar da. Bizim burada arkadaşlar e, mesela tatlı geldi mi e, dimilik topu alınırmış. Onu da almadık da onu da yarın alacağız canlar. Yetişemedik inanın bugün yetişemedik. Bugünkü alışverişimiz böyle değerli takipçilerim. Oradan balık aldım arkadaşlar. Onu güzelce bir şey yapayım, yıkayayım, temizleyeyim. Dolaba kaldırayım. Ay. Vallahi her şey ateş pahası arkadaşlar. İnanın her şey ateş pahası. Neymiş? Ha. Gelinle damat içeriye girerken arkadaşlar bunu yakıyorlar, şöyle tutuyorlar şimdi. Öyle. Sarı kırmızı mıydı? Sarı kırmızı. Bunlar da işte tatlı telaşlarımız canlar. Bir şey unuttuk mu diye bakıyorum da unutmadık herhalde. Bu da elbise. Bu elbiseyi de bir şuraya sereyim. Elbiseyi de kol, bul da, kol, but tartmıyor. Hep taş, inci taş. Medine bunu nasıl tartacaksa kurşun gibi ağır vallahi. Ben kalkayım şuraları toparlayayım. Videomuzun ilerleyen saatlerinde görüşürüz.
Ben mutfağıma geçtim canlar. Bir içeri odamı süpürdüm alelacele. Aşağıdan odun falan getirdim. Geri tekrardan odun kırdım arkadaşlar. Kırılacak odunumuz yoktu. Aksaray'dan şöyle balık aldıydım. Ben bu balığı çok severim arkadaşlar. Hamsiyi o kadar sevmiyorum da. Bunu seviyorum. Dur şöyle şunu şuraya koyayım ya. Şu iki balığa e, valla dört yüz T L miydi? üç yüz seksen T L miydi ne verdim? Her şey ateş pahası. Allah e, oğlan evrene, ev yaptıranlara güç kuvvet versin. İnanın her şey ateş pahası, her şey. Şu kafalarında şey koyayım da kediye dışarıda gitsin. Bugün var ya internetlerde bir sorun var arkadaşlar. Sabahtan belli YouTube'a giremiyorum. Ne YouTube stüdyoya girebiliyorum. Telefon durduğu yerde kapanıyor. Bugün bu videoyu çekiyorum ya ben e, vallahi atabilecek miyim, atamayacak mıyım? Hiçbir bilgim yok. Eğer internet düzelirse atarım. Düzelmezse yarın atarım. Şöyle şunu da yıkayayım. Bugün sizler ne yaptınız arkadaşlar? Ne iş gördünüz? Nelerle uğraştınız? Akşama neler pişiriyorsunuz? Havalar kaç gündür acayip soğuk. Bir görseniz arkadaşlar. Kış geldi. Aksaray'da daha bir soğuk. Aksaray'da da takipçimle karşılaştım. Kendisi İngiltere'de duruyormuş arkadaşlar. Orada diyor kolum kırıldı diyor. Buraya da tedaviye mi geldim diyordu. Vallahi bir şeyler diyordu ya, işimiz aceleydi. Kapalı çarşıdaydık. Ayaküstü bir konuşuverdik. Ondan sonra gitti. İngiltere'den e, tedavi için gelmiş herhalde. Ben şunu şunun içine koyacaktım. Yanlış yaptım.
Bunu bugün pişirmeyeceğim arkadaşlar. Yarın pişireceğim. Güzelce buzdan dolaba koyun. Yarın pişiririm artık. Güzelce tuzunu da alsın. Aksaray'da yemek yedik. Bayağı yemeği de geç yedik. Hiç canım istemiyor. Çocukların da karnı tokmuş. Eğer onlar da acıkırsa dolabımızda çorba falan var. Makarna var. Akşam Medine makarna pişirdiydi. Sucuklu makarna. Ondan var. Fırına patates atarım biraz sonra. Anne. Efendim. Ey Medine. Ey. Onu mu diyeceğim Medine? Hı. Abu vallahi oğlum balığı satmıyor arkadaşlar. <laughs> Bugün acayip yorulmuşsun ya. Vallahi şu balığı var ya kollarım dartmadı. Şu şurada dursun da. Bunu biraz sonra dışarıya çıkınca kediye vereceğim.
Sen bana ver de ben köpeğe atarım onu.
He?
Ben köpeğe atacağım onu.
Hacer'e telefon açtım. Senin internetlerde de sorun mu var mı? Sorun var mı diye. O da hey diyor, benim internetlerde de sorun var diyor. Onda da aynı varmış. Demek ki tüm Türkiye aynı.
Anne Hacer'in gene sende var diye tüm Türkiye'yi mi etkiledi?
<laughs> Demek herkes de Medine'ninkine girdim, onda da yok.